Üniversite öğrencilerine cep telefonu, bilgisayar ve internet desteği için başvuru şartları ve başvuruların değerlendirme sürecine dair ayrıntılar belli oldu. Resmi gazetede yayımlanan tebliğe göre desteğe satın alım tarihi itibariyle 26 yaşından gün almamış Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ve açık öğretim programları hariç bir yükseköğretim programına kayıtlı öğrenciler başvuru yapabilecek. Cihazın vergiler dahil nihai satış fiyatı 9500 lirayı geçemeyecek ve cihaz ikinci el olamayacak. Satın alınan teknolojik cihaza ilişkin elektronik ortamda düzenlenen fatura olması ve faturanın desteği alacak öğrencinin Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasını da içerecek şekilde adına düzenlenmiş olması şartı da aranacak. Satın alınan elektronik cihaz için bildirilen IBAN numarasının da öğrenciye ait olması zorunlu olacak. Öğrenciler farklı tip cihazlar için destekten yararlanabilecek ama destek tutarı 5500 Türk lirasını geçemeyecek. İnternet desteği almak isteyen öğrenciler de başvurularını bakanlık bilişim sisteminden yapacak. Desteklerden faydalanmak isteyen öğrenciler Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın bilişim sistemi üzerinden başvuru yapacak.